Evet arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhabalar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün ne yapacağız acaba?
Bugün damat
<laughs> Bugün annen anlatsın. Bugün bir oyun oynayacağız.
Evet, bugün arkadaşlar Brain Rot emojileriyle Ali Necati ve babası karakterleri bilmeye çalışacaklar.
Evet arkadaşlar.
Brain Rot karakterlerini bileceğiz.
Evet.
Annesi bize emojileri gösterecek.
Evet.
Biz karakterleri bileceğiz. Brain Rot karakterlerini.
Haydi bakalım. Ali Necati, sen ne yapıyorsun ya?
Efendim. Su iç.
Buralarda abur cuburları götürüyorsun böyle. Hadi başlıyoruz, iç suyunu ye.
İlk suyunu başlayalım.
Evet.
İlk emojilerimiz geliyor mu?
İlk emojilerimiz geliyor.
Geldi. Köpek balığı ve spor ayakkabı. Ne olabilir?
Söyle.
Söyle bakalım.
Söyle.
Tralellero tralala.
Aa.
İkimiz de bildik.
Aa, bu çok kolay oldu sanki. O zaman zorlaştıralım.
Bunu biliyoruz. Bir bir.
Zorlaştıralım. Bir bir. Büyük ödül var ha sonunda, söyleyeyim. Ee,
İkinci emojilerimiz de geldi.
ikinci emojileriniz geldi. Ben biraz ipucu vereyim size. Timsah ve uçak.
Timsah ve savaş uçağı.
Ne olabilir? Hadi bakalım.
Mario Crocodilo.
Ne?
Mario Crocodilo.
Bombardiro Crocodilo ne ya?
Ona ya bildi.
Bildi.
Aferin oğluma. Bombardino Crocodilo. Doğru.
Ben bunlarda biraz zayıfım ama ya.
Ali Necati, galiba büyük ödülü sen kazanacaksın. iki bir. Şimdi geliyor arkadaşlar. Siz de hadi bilmeye çalışın. Yorumlara yazın. İlk yorumla bugün yorumlara yazan kişilerin yorumlarını bir dahaki videomuzda isimlerini söyleyeceğiz.
Tamam.
Tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Yorum yazanların isimlerini bir sonraki videomuzda söyleyeceğiz.
Sen
Tamamdır. <laughs>
Haydi o zaman üçüncü emojimiz geliyor.
Gel.
Bunu herkes bilir.
Üçüncü emoji.
Üçüncü emojimiz geliyor. Kütük ve sopa.
Kütük. Tung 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 sahur.
<laughs> Artık o kadar,
Ben bildim ama önce.
ben bildim önce.
evet tamam, bu da. İki bir. İki tane Ali bildi, bir tane babası bildi.
Ben de iki tane bildim. En başta ben de bilmiştim.
Evet, bir tane.
İki iki.
İki iki mi oldu?
Tabii.
Ne çabuk ya, ben hepsini Ali bildi zannediyorum.
İki iki oldu.
Hepsini ben, hepsi ben ben bildim.
Tamam o zaman iki iki.
Şimdi dördüncü emojimiz gelsin.
Ali Necati,
Efendim.
Elbise ve kahve ne olabilir?
sıradaki emojimiz ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir?
Ben bunun ismini bilmiyorum ya.
Balina cappuccino.
Ne?
Balina cappuccino.
Ne?
Bir daha söyle.
Balina cappuccino.
Ballerina cappuccina.
Evet, doğru bildi gerçekten.
Bir.
üç iki öndesin Alikom. Evet arkadaşlar, sizler de bildiniz mi?
Evet.
Yorumlara yazın.
Sıradaki emojimiz gelsin.
Evet geldi. Kahve, ninja ve kılıç. Ali Necati, bu emojiler ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir?
Balina.
Cappuccino Assassino.
Cappuccino assassino sen bilemedin.
<laughs>
<laughs>
Sen bilemedin.
Ama çok kolaydı.
Sen bilemedin.
Tamam, ben bilemedim.
Sen bilemedin.
Bunu ben de biliyordum.
Ben, ben bilemedim.
Evet, cappuccino, assassino.
Ben bilemedim.
Doğru bildiniz.
Cappuccino Assassino.
Arkadaşlar bir dakika su içeyim.
üç iki.
üç üç oldu. Hayır ya, üç üç cappuccino.
Ya sen de hep böyle diyorsun ya, benim oğlum önde.
Tamam da kap Cappuccino Assassino'yu ben bildim.
Sen sen bil.
Tamam, doğru.
Önce ben söyledim babacığım.
Evet, önce baban söyledi. Hadi şimdi sıra bu emojide.
Ben önce, önce, önce ben önce ben bildim.
Tamam, sen bildin. Evet, sıra bu emojide.
Evet, sıradaki emoji.
Maymun ve muz.
Şimazini banani.
Ne?
Şimazini bananini.
Çimpanzini bananini diyor ya. O ne ya?
Çimpanzini, bananini doğru cevap.
Allah Allah.
Aferin oğluma, çak aşkım.
<laughs> Aferin.
Aferin. Şimdi sıradaki emojimiz geldi. Yaşlı bir dede, ağaç ve ayak. Ali Necati, bunu biliyorsun.
Neydi bu?
Baba patapim.
Neymiş?
Baba patapim.
Vır vır patapimmiş.
Aferin oğluma. Bır bır patapim, doğru. Doğru cevap. Aferin, kutluyoruz. Loy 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 loy.
Evet. Ne oldu? Şimdi beş üç mü oldu?
beş üç oldu.
Vır vır patapimi de bildim.
<laughs> Evet, bu çok zor. Bu çok zor. Bunu Ali Necati de belki bilemez, sen de bilemezsin. Sıradaki emojimiz gelsin. Fil, kaktüs ve sandalet.
Bu ne ya? Bu ne?
Gi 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 ga.
Ne?
Gigi gigo gigo dedi.
Gi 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 ga. Gi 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 ga.
Ne? Anlaşılmıyor.
Gi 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 ga.
Ağzında bir şey var ya, ondan <laughs> açılmıyor.
Ne anneciğim?
Ben bilmiyorum oğlum.
Gi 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 ga.
Li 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 la li la diyor.
Li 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 la ri.
Bakalım bakalım. Doğru cevap.
Ha be. Abi hepsini biliyor, izliyor izliyor biliyor.
Li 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 la li la. Hayır, o daha önceden biliyordu. Babası o izliyor ya bunları.
Tamam işte, bunları izlediği için biliyor diyorum.
Evet. Ali Necati, altı üç öndeyiz bebeğim. Aferin sana.
Evet, sıradaki emojimiz gelsin mi?
Gel.
Gelsin. Evet. Ördekle uçak.
Neydi bu ya?
Kim bilecek bunu? Bu zor. Bu zor.
Bunu sanki bir yerde görmüş gibiyim.
Ali Necati, altı üç öndeyiz ona göre. Zor. Bu zor.
Bunu sanki bir yerde görmüş gibiyim.
Neydi? Güvercin ve şey, ördek ve uçak.
Ördekle uçak.
Ördek ve uçak. Haydi birazcık ipucu vereyim. Ali biliyor. Ali hadi sen izlemiştin bunu.
Aha, buldum.
Ne?
Bombonini Gussini.
Evet.
Bombonini Zini.
Söyle baba. Ve bon bon bini gozini.
<coughs> Bombondini Guzzini.
<laughs> Bombombini.
Ben, sen bilemedin, ben bildim.
Evet evet.
Evet, bombombini gussini.
Ali Necati bildi, ben bilemem.
Doğru cevap. Sıradaki emojimiz gelsin mi?
Gelsin.
Haydi bakalım. Geldi. Neymiş bu ya?
Kapibara'yla Hindistan cevizi.
Kapibara ve Hindistan cevizi.
Neydi bunun adı?
Ben kapı.
Neydi, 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 neydi?
Kapı gogos değilim.
Oo, bildi.
Kapibarello Cocosini dedi. O da tam, tam söylüyor.
Oo, doğru cevap.
Evet.
yedi dört. Devam ediyoruz arkadaşlar. yedi dört.
Patlamış mısır yiyelim. Sen ne ye?
Ali Necati.
Bu ne ya?
Deve.
Kaktüs, sandalet.
Kaktüs ve sandalet. Ne olabilir sence?
Top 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 top.
Ne?
Top tabi top top.
Aa, gördün mü, hemen bildi.
Bu ne ya? Çak.
Aferin oğluma, doğru.
Top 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 top. Bu hep izleye izleye ezberlemiş ya.
Top tobi top top. Evet, benim oğlum hepsini biliyor. Aferin oğluma.
Allah Allah.
sekiz dört öndeyiz Ali Necati.
Sıradaki emojiler gelsin.
Geldi. Evet, portakal, kaslı kol ve ayakkabı.
Bu ne ya? Ha bunu biliyorum.
Baba baba.
Udin din din dun.
Aha, babam bildi.
Adin din de ben sen bilemedim.
<laughs>
Bilemedim baba.
Ama hepsini sen biliyorsun. Bunu da ben bileyim ya.
Neymiş söyle bakayım.
Adin adin din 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 adin din din din.
Tamam, sen söyle.
Udin din din dun.
Evet, doğru söyledi. sekiz beş babanla birlikte gidiyorsunuz. Daha öndesin Ali Necati, merak etme. Bir...
Ya hey.
Evet arkadaşlar, sıradaki emojimiz geldi. Bak bu birazcık zor. üç tane emojiden oluşuyor. Kurbağa, lastik ve ayak. Ali Necati biliyorsun sen. Ali Necati sen biliyordun bunu.
Ben bilmiyorum oğlum.
Kurbağa, lastik, ayak. Bana söyleyeceksin.
Hmm, buraya bu.
Ben bilmiyorum.
Vay, o izliyor çünkü. Boneka Ambalabu doğru cevap. Aferin oğluma.
Bildi. Yerimiz gelsin.
Evet, sıradaki emojilerimiz geldi. Bu biraz karışık Ali Necati.
Bu ne aşkım ya?
Fil, kurbağa ve köpek balığı. Hadi bakalım. Bu biraz zor.
Hmm.
Bunu düşünün.
Ben bilmem ki bunları.
Ya bilmiyorum ben de.
Düşünün. Hadi ben biraz ipucu vereyim. T ile başlıyor gene.
Aha.
Anne buldum buldum. Tepe çuapa la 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 la.
Vay, doğru bildi. Trippi, trappa, la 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 la. Bildi Ali Necati.
Ya kaç kaç olduğunu bile kaçırdım ben ya.
Aferin oğluma. on altı. ona altı arkadaşlar. Ali Necati büyük ödül bin T L'ydi.
Arkadaşlar bakın.
bin T L kazanacak benim oğlum.
Bin liradan olduk yani.
Sıradaki emojimiz geldi. Bakın bakalım. Ali Necati'nin çok sevdiği bir makarna.
Makarna mı bu?
Spagetti ile klozet ne olabilir? Bu çok basit. Bu sen bilebilirsin bunu.
Spagetti tuvalet.
<laughs> Tuvalettir.
Spagetti tuvalet.
Hayır yanlış.
Tuvalet. Spagetti tuvaletti.
Ya ben ya ben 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 buldum önce.
Evet.
Sen ama spagetti tuvalet dedin ya.
<laughs>
Ben spagetti tuvalet dedim.
Ben spagetti tuvalette dedim.
Evet, spagetti tuvaletti doğrusu Ali.
İtalyano.
dokuz altı.
Ben dedim ya ben dedim.
Sıradaki emojiler gelsin mi?
Geldi bile. Sıradaki emojimiz çaydanlık. İki tane göz ve koşan adam. Neymiş?
Ne olabilir ki?
Ta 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 sahur.
Vay, gerçekten bildi. Ta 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 sahur.
Tung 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 sahurun amcasının oğlu mu acaba bu?
Doğru. Bilmiyorum. Ta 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 sahur. Doğru cevap.
Sahur.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. Sizler de biliyor musunuz? Yorumlara yazanları bir dahaki videomuzda isimlerini açıklayacağız bu defa, ona göre. Arkadaşlar.
Bu kadar yeter aşım ya. Ben bilmiyorum ki.
Evet, çünkü çünkü sen bunları izlemiyorsun.
İzlemiyorum. <laughs>
Ali Necati bunları izlediği için hepsini biliyor. ona altı mı? on bire altı mı?
on bir mi? on iki mi?
İnanın anlamadık arkadaşlar. Bravo anneciğim. Tebrik ederim seni. Aferin benim oğluma.
Ben de kendimi tebrik ederim.
Evet arka... <laughs> Evet.
bin T L çarpıldım. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün emojilerle sizinle oyun oynamak istedik. Çok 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 zevkli bir oyun. Yorumlara yazın. Kimler hangilerini kaç tane bildi? Yorum atın arkadaşlar. Hepinizi bir dahaki videomuzda isimlerinizle teşekkür edeceğiz.
Şöyle elimizden geldiği kadar kaç tane yorum varsa artık mümkün olabildiğincesini artık isimlerini okuruz. Ve teşekkür ederiz.
Evet. Şimdi kapanış zamanı.
Kapanış.
Videolarımıza yorum yapmayı, <clears throat> abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Beğenmeyi.
Ali Necati ve babasını da takip etmeyi unutmuyoruz.
Biz yemeğe devam ediyoruz.
Evet.
Hoşça kalın.
Bizimle kalın.
Bizimle kalın.